Tamam mı? Hoca ne diyorsa sana onu yapıyorsun.
Uygulamaya başladığınız zaman 6 aylık bir süreçte günde 1 saatlik, 1,5 saatlik uygulama sonrasında bacaklarda
Haydi basmaya gelmez. İyi mi? Ne, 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 ne. Hadi sen de söyle şimdi biraz.
Evet, kiminmiş o? O kimin? Evet, Ahmet'inmiş o.
Şu an Türkiye Engelliler Vakfı TÜREV'deyiz. Yeni binası çok fonksiyonlu, çok güzel ama bir ilke de imza atmak üzereler. Biz de onun için buraya geldik. Zihinsel engellerin fiziksel tedavisiyle ilgili. Şöyle baktığımızda bakın şu an, evet, şu an tedavide Ahmet Kerem yürümekte zorluk çeken 10 yaşlarında bir gencimiz. Efendim merhabalar, kolay gelsin diyorum.
Benim çocuklarımın yürürken şöyle makaslama kasılması vardır. Kameraya şöyle göstereyim rahat rahat. Makaslayarak yürürler.
Evet.
Böyle yürümek mümkün mü?
Hayır değil.
Değil. Ne oluyor? Dengelerini sağlayamıyor. Neden bu makaslıyor bu bacaklar? Neden kasılıyor? Beyinde buranın pozisyonunu algılayan bölge hasarlı. Buranın pozisyonu, pozisyon bilgisi beyinde işlenemiyor. Buranın pozisyonunu algılayamayan beyin ne yapacak? Böyle açılırsa ne olacak? Zarar görecek. O zaman korumak amaçlı birleştiriyor ve kasılmayı o amaçlı yapıyor. Peki ben ne yapmam lazım? Beyinde sağlam kalan bölgelerde hasarlı bölgenin görevini üstlenmesini sağlamam lazım. Durduğu yerde mi beyin pozisyon verisini öğrenir, yoksa devamlı hareket yaptığında beyine hareket verisi, pozisyon verisi gittiğinde mi beyin pozisyonu öğrenebilir? Biz burada çok yavaş yaptırarak hareket açıklığı içerisinde beyne çok sayıda pozisyon verisi gönderiyoruz.
Beyne. Evet. Sen böyle yapacaksın.
Bir süre sonra beyin buranın pozisyonunu öğrendiğinde, sağlam kalan bölge buranın pozisyon verisini almayı öğrendiğinde otomatikman kasılma emrini vermeyi bırakıyor.
Kendi baş. Peki başarı oranı
Ama biz genellikle bu uygulamayı yaptığımız kasılması olan bireylerde aldığımız sonuç neredeyse %75-80'e yakın ki çok büyük bir oran.
çok büyük rakam.
Ama biz genellikle bu uygulamayı yaptığımız kasılması olan bireylerde aldığımız sonuç neredeyse %75-80'e yakın ki çok büyük bir oran.
Çok büyük rakam.
O 45 dakikalık seansın içinde kapıdan içeri girdi, hadi hazırlanalım, hadi Allah'a ısmarladık.
Yani biz bunu kırmak istiyoruz. Şimdi burada bir tane cihazımız var. Bu cihaz, sırt üstü yatıyorsunuz, bacağınızı koyuyorsunuz, kalça çekip itme hareketini yapıyor. Zaten yer çekimi var, bacağın ağırlığı var. Düzgün yavaş yavaş düşsün diye yine çekme kasları çalışıyor. Beyin devamlı oraya.
Bir yazılım aslında bu.
Tabii tabii üst düzey, neredeyse yapay zekaya ulaşan Türk mühendislerinin yaptığı bir yazılım.
Evet. TÜREV'de aynı anda kaç çocuğa bu işlem yapılabilir?
Valla burası çok potansiyel bir yer. Yani burada çok sayıda çocuk, artı çok değişik yerlere de ulaşabiliriz. Önemli olan bu mentalite.
Ahmetlerimiz bir tane değil, bir sürü Ahmetlerimiz var. Ama bir çocuğumuzla başlayacaktık. Tabii bu arada annenin bana ulaşması, evladının hem zihinsel engelli eğitiminin dışında ama aynı zamanda da en büyük sıkıntısı evladının yürümemesiydi ve bununla ilgili köklü kalıcı bir çözüm arayışı içerisindeydi. Bugün 3 Aralık Dünya Engeller Günü ama bugün sadece böyle bizim sitemlerle, sorunlarla değil de sorunların odak noktası çözümlere gidip ve bir farkındalık yaratmaktı.
Evet.
Bizim bu yılki yılımız bizim fiziksel engellilerle ilgili çocuklarımızın yılı ilan ediyoruz. Ve bugüne kadar çözüm arayıp da bulamadığımız bir dermanımız burada, derdimizin dermanı burada. Evet, Türkiye Engelliler Vakfı 81 ilde bunu yapacak. Çünkü bizim 81 ile her türlü engelliye cevap veren, hizmet veren bir kuruluşuz zaten, bunu biliyorsunuz. Evet, biz bunu burada başlattık ama dışarı çıkamayan, ucra köşelerde olup, fiziksel engelli olup da aynı zamanda da zihinsel engelli olan çocuklarımızın aileleri ulaştırmak üzere üretimine de başlıyor Türkiye Engelliler Vakfı. Zaten vakfımız bir uygulamayla, bir projeyle yola çıktı. Bugünkü projemizi farkındalık olarak sadece fizik tedaviyle başlatıyoruz ama ileriki dönemlerde yine sizlerin önderliğinde bizim var olan projelerin hayata geçmesiyle ilgili yine dostlarımızı bilinçlendireceğiz.
Evet, birkaç projeniz var ama şu an öncelik buna verdiniz.
Evet, evet. Ve bu müjdeyi de buradan vermek istiyorum. Vakfımız kuruldu ama kurulduğu günden beri hep ilkleri başardı. İlklerle birlikte hep çözüm odaklı çalışmalar yaptı, hizmetler verdi. Bu da bu yılın ilk müjdesi olsun. 2025 yılına girecek 100. yılımızın müjdesi. Böyle bir fizik tedaviyle birlikte tüm ailelerimizin, ihtiyaç sahibi olan ailelerimizin evlerine kadar bedelsiz vakıf tarafından götürülecektir. Sıkıntı vardı üzerinde. Bilinçli bir aile çocuğu için çırpınıyor ama yapılması gereken şeyleri, çünkü yok elimizden alışılagelmiş bir fizik tedavi uygulanıyor. Ama daha çözüm arıyor. Bir an önce Ahmet ayağa kalksın istiyor. Ve benim defalarca aradığını ben biliyorum. Ama ben henüz Özcan Hocam'la bunu netleştirmediğim için bir cevap veremiyordum. Burada da bizim başlangıcımız Ahmet'imizle oldu. Yani Funda Hanım'la birlikte Ahmet'le oldu. Ama Ahmet'le beraber 100. yılımızın başlangıcı da tekrar diyorum Özcan Hocam'la başladı. Bu Yaşarlar, Ahmetler, Aliler bir tane değil ki, o kadar çok ki. Ve çaresizliğinden yataklarına fizik tedaviyle ilgili mahkum olmasınlar. Türkiye Engelliler Vakfı Özcan Hocam'ın önderliğinde artık bu insanlarımıza derman olsun ve çözüm olsun inşallah diyorum.
Hadi inşallah.
Ahmet şu anda elinden tutarak yürüyor. Makinenin ilk kullandığımız zaman çok faydasını gördük. İlkinde hemen hareket olayı falan değişti. Ama makinelerdeki olan faydasını çok gördük. Ben bunu istiyorum ki diğer çocuklar da görebilsin. O imkanları olabilsin. Hatta bir önerisi de var.
Evet, oyun gibi görüyor değil mi?
Hemen diyor tablet koyulsun önüne <laughs> çocuğa.
Ya doğru, o arada canı sıkılmasın diye bakın öneri de getirdiler değil mi?
Onu istiyor. Hı hı. İlerleme gördüm. Hatta ilk uygulandığı zamanda, yani ilk uygulandığı zamanda biz şaşırdık. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ben bu konuda
Sizleri de böyle alayım hocam.
Bizim yaptığımız bu makina, bu fizik aleti yapmak için değil, göstermek için değil, gerçekten çözüm odaklı ve engelli çocuklarımızın yürümesine, işte tabii Allah'ın izniyle sebep olacak makinalardır.
Ve siz de yıllardır bu işin içinde olduğunuz için bu sorun yaşayan aileleri biliyorsunuz.
Biz bugün start vererek bugün başladık. Evet, Ahmet'imiz tedavisine başlamıştı. Ama bununla ilgili startımızı bugün 3 Aralık dolayısıyla burada sizlerin önderliğinde veriyoruz. Evet, engelli ailelerim veya çocuklarım, bireylerim hiçbir şekilde umutsuzluğa kapılmayın. Bir çağrı yine başlıyoruz. Evet, bugün itibariyle artık olumsuzluk yok. Yürümekte, fizik tedavide de olumsuzluk yok. TÜREV'de başlıyoruz ve hepinizi bekliyorum. Burası hepinizin evi. Ben sadece başlangıçta var olan bir şey yaymak için varım. Ama burası sizlerin, ben de sizlerin emrindeyim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi gözlüğümü sen bir tak kendine.
Şöyle bunun içi böyle aksın.
Harikasın. Şimdi bana takar mısın gözlüğümü? Takmayacak mısın? <laughs> Senin mi olacak o? Tamam peki, nasıl? Ama gözlerini bozarsın öyle.
Çek bakayım ayağını. Aferin sana.
Ahmet.